Baykuş'un ilk geleneksel basketbol müsabakasına gidiyoruz.
Selamlar, bugün Oğuz Usta'dan poster yemeden ayrılmıyoruz.
Cihangir'in çocuğu bile I am sorry diyor ya.
I'm sorry ha. I'm sorry got
Probis almaya gidiyorum. Yeni teskimiz.
Pantolonlarım yoktu.
Caner şey bir adamdır. Olduğu gibi dürüst. Sağ gösterip sol vuruyormuşsun. İnsanların yüzüne gülüp arkalarında çeviriyormuşsun. Doğru. Yani vloglarda hiç rol yapmayarak nasıl hala hiç linçlenmedik? Bir kere de hayatımızın bir karesi çekimsiz olsun be.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Because we're playing basketball, I will speak English from now on. Okay?
Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyor.
Ama şu an harekete geçmemesinin sebebi de statik sürtünme kuvveti.
Max Endüstri Mühendisi.
Ortada olmamasından şu an öğrenciler var ya, kafayı yedi.
Tamam.
Öyle söyleyeyim sana. Bak kafayı yedi.
Tamam, şu an kaldırın, okey sayılır yine de ya. Kaldırın.
2, 1.
Kaan daha varmış demek.
Kaan daha varmış.
Aynen.
Birinci takım. Ay.
Ha? Oğlum şu an Testo Taylan video kapanışı gibi full otistik. <laughs> Full otistik takılıyoruz, kapat kapat ya. Güzel maçtı beyler, diğer spor yoluna görüşürüz aynen.